Merhabalar değerli arkadaşlarım. Tarih denememizi çözmeye devam ediyoruz. Bundan bir önceki videoda ilk on iki soruyu ayrıntılı şekilde çözdük. Hemen kaldığımız yerden başlayıp yirmi yedinci soruyu da görelim inşallah. Ne diyor on üçüncü soru? Cemiyet vermiş, özellik vermiş. Burada diyor ki Adana ve çevresini Fransızlara ve Ermenilere karşı savunmak amacıyla kurulan cemiyet Kilikyalılar. İstanbul'da Patrikhane'ye bağlı olarak kurulan ve amacı Büyük Yunanistan Krallığı'nı kurmak olan Mavri Mira Karagün Cemiyeti. Bir bilgi verme, cemiyetin ismini vermemiş. İşgallerden kurtuluşun İngiltere himayesine girerek olabileceğini savunan cemiyet. E, İngiltere himayesi diyorsa bu bizi nereye götürecekti? C seçeneğindeki İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ne götürecek arkadaşlar. Atatürk'ün Nutuk'taki ifadesine göre bu cemiyeti bir rahip, Rahip Frev var. Bir de sözde bir imam koruyor ama aslında o imamın da İngiliz ajanı olduğu yine tespitler arasında var arkadaşlar. Evet, on dördüncü soruda Mustafa Kemal Paşa'nın o millet ruhundan ve sonsuza kadar yaşama ve bağımsızlık isteğinden doğmuş bir birliktir ki onu hiçbir şey yok edemeyecektir. Sözüne uygun olarak unsurlardan hangileri faaliyette bulunmuştur? Arkadaşlar yani burada yararlı zararlı muhabbetini bulacağız aslında. Kuvayi Milli arkadaşlar, Kuvayi Milliye tabii ki yararlıydı. Kuvayi İnzibatiye zararlıydı. İngiliz destekliydi arkadaşlarım. Süleyman Paşa diye bir adam yönetiyor büyük oranda bu orduyu. Amaç nedir? Bizim Kuvayi Milliye birlikler Boğazlar bölgesine yaklaşmasın, İngilizler tehlikeye girmesin diye İngilizlere, İngilizlerin yanında onlarla birlikte bize karşı mücadele ediyor. Kuvayi Seyyare'yi burada yararlı olarak alıyoruz. Çünkü birinci İnönü'deki savaşa kadar Çerkez Ethem isyan etmemiştir ve büyük oranda faydalıdır. Bir de şöyle düşünmek lazım. Kuvayi Milliye'nin de sıkıntıları, zararları vardı ki Kuvayi Seyyare Çerkez Ethem o da bir Kuvayi Milliyeciydi. Biz burada Kuvayi Milliye'yi doğru aldıysak niye Kuvayi Seyyare'yi doğru almayalım arkadaşlar? Sonuçta büyük hizmetleri olmuş. T B M M'ye karşı birçok isyanı Çerkez Ethem bastırmıştır. Mesela Yozgat isyanı, Düzce isyanı gibi. Amasya Genelgesi'nin aşağıdaki hükümlerinden hangisi Türk İnkılabı'nın evrensel nitelik taşıdığını göstergesidir diyor. Arkadaşlar Amasya Genelgesi'ne geçen milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır ifadesi diğer mazlum milletlere örnek olduğu için evrensel bir özellik kazandırıyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oldu. Yukarıda bazı özellikleri verilen devlet adamı hangisidir diye sormuş. bin sekiz yüz altmış beşte doğmuş, bin dokuz yüz otuz üçte vefat etmiş. Sivas Kongresi'nde Kongre Başkan Yardımcısı olmuş. Birinci Meclisi Hükümetin ilk kabinesi de Dışişleri Bakanlığı görevinde bulunmuş. Türkiye'nin ilk Dışişleri Bakanı Londra Konferansı'nda meclis adına katılmıştır. Zaten son iki bilgiden bile çok rahat yakalayabildiniz değil mi arkadaşlar? Kimdir bu? Bekir Sami Kunduk'tur arkadaşlar. Hatta Londra Konferansı'ndan dönmeden önce Fransa, İtalya gibi devletlerle ikili antlaşmalar yapıyor ve maalesef eşitlik ilkesine aykırı antlaşmalar yapıyor. Hatta o gelinceye kadar Anadolu Hareketi ikinci İnönü'yü de kazanıyor.
İsmet gelince Atatürk'ten iltifat, daha doğrusu Bekir Sami gelince Anadolu'ya Atatürk'ten iltifat alacağını düşünürken büyük bir fırça yiyor. Çünkü zaten düzenli ordu ikinci İnönü'de kazanmış, artık işler yoluna girmiş. Sen niye diğer devletlerle ikili ama aleyhimize antlaşmalar yaptın diye orada bir azarda işitiyor tabii haklı olarak. on Ağustos bin dokuz yüz yirmide Sevr Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşma Osmanlı Devleti'nin fiili varlığını sonlandıran gelişmelerden kabul edilmiştir. Sevr'i imzalayan kişiler Kazım Karabekir'in önerisiyle aşağıdaki kanunlardan hangisine dayanarak gıyaben yargılanmışlardır? Arkadaşlar Sevr Antlaşması'nı Damat Ferit Hükümeti adına Saltanat Şurası Rıza Tevfik Reşit Halis gibi kişiler var ya, onlar imzaladı ve bunlar Hıyaneti Vataniye Kanunu gereği gıyabında yargılandılar. Batı Cephesi Komutanı Ali Fuat Paşa ve Çerkez Ethem'e bağlı Kuvayi Seyyare Birlikleri Bursa'yı ele geçirmek için saldırıda bulunma kararı almıştır. Genelkurmay Başkanı İsmet İnönü ise karara itiraz ederek askeri kuvvetlerin yetersizliğini ifade etmiştir. Buna rağmen meclise bağlı kuvvetler Yunan kuvvetlerine saldırmıştır. T B M'ye bağlı kuvvetler Gediz Savaşı'nı kaybetmiştir. Hangisi bu savaşın sonuçlarından biri değildir? Gediz taarruzu veya yenilgisinde Ali Fuat Moskova'ya gönderildi. Batı cephesi iki komutanlığa ayrıldı. İsmet İnönü ve Refet Bele komutanlığı. Kuvayi Milliye'nin yetersiz olduğu anlaşıldı. Düzenli orduya geçiş kararı alındı. Ama Sevr Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmide, yani bunun Gediz'le bir bağını kuramıyoruz değerli arkadaşlar. Dersim Milletvekili Diyap Ağa mecliste söz alarak efendiler biz buraya kaçmaya mı geldik yoksa dövüşerek ölmeye mi geldik cümlesiyle meclisin Kayseri'ye taşınmasına karşı çıkmıştır. Yukarıdaki gelişme aşağıdaki savaşlardan hangisinin sonucunda yaşanmıştır? Arkadaşlar merkezi Ankara'dan Kayseri'ye taşıyalım mı? Düzenli ordudan Kuvayi Milliye'ye geri dönelim mi tartışmaları Kütahya Eskişehir yenilgisine var. Böyle bir hararetli ortamda Gazi Mustafa Kemal Atatürk geliyor, tüm sorumluluğu üstüne alıyor ve beni başkomutan yapın, ben devletimi, milletimi, ordumu bu durumdan kurtarırım diyor ve ona üç aylık başkomutanlık yetkisini veriyorlar. Böylece bozuk giden düzen tekrardan düzelmeye, toparlanmaya başlıyor. Lozan Konferansı'na gönderilen heyetin üyeleri arasında İsmet İnönü, Rıza Nur ve Hasan Saka yer almıştır. İsmet Paşa'nın Lozan Konferansı'na gönderilen heyete başkan olarak seçilmesinde hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Birebir K P S S sorusu. Genelkurmay Başkanlığı görevinde başarılı hizmetlerde bulunması, yani askeri başarıları. Mustafa Kemal Paşa ile uyum ve eşgüdüm halinde çalışması, evet ki Lozan'da günlerce, saatlerce telgrafla haberleşiyor Ankara'daki Mustafa Kemal'le. Şu dosyaya ne cevap verelim, şu kişinin şu iddiasına ne cevap verelim, hangi belgeyi gösterelim diye çok uyumlu bir şekilde çalışıyorlar. Mudanya Ateşkesi'nde Türkiye'yi başarıyla temsil etmesi ki Mudanya'da general olarak, Lozan'da ise Dışişleri Bakanı olarak gerçekten başarılı bir şekilde temsil ediyor. Kim? İsmet Paşa.
Dolayısıyla cevabımız Edirne oldu. dört Mart bin dokuz yüz yirmi beşte Şeyh Said isyanı bastırmak için Takrir-i Sukun Kanunu çıkartılmıştır. Takrir-i Sukun Kanunu yirmi beş yirmi dokuz yıllar arasında yürürlükte kalmıştır. Bu dönem Takrir-i Sukun dönemi adıyla bilinir. Bu dönemde yapılan inkılaplar arasında hangisi yer almaz? Birebir K P S S sorusu arkadaşlarım. Ee, çok özür diliyorum. Ekrana oturtamamışım. Evet. Hangisi bu Takrir-i Sukun döneminde yer almaz diyor kardeşlerim. Yani yirmi beş ile yirmi dokuz arasında olmayanı bulacağız. Tekke Zaviye yirmi beş. Yeni Türk harfleri yirmi sekiz araya girdi. Şapka Kanunu yirmi beş, Medeni Kanun yirmi altı bu araya Takrir-i Sukun dönemine girdi. Zaten Takrir-i Sukun Kanunu inkılaplara hızlandırıcı etki yapmıştır arkadaşlar. Soyadı Kanunu otuz dörttür, tarih aralığına girmiyor. Mustafa Kemal Gülhane Parkı'nda Sarayburnu'nda yeni Türk harflerinin tanıtımını yaparak konu hakkında kamuoyu oluşturmuştur. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Harf İnkılabı hakkında kanun kabul edilmiştir. Harf İnkılabı'nın yapılması sebepleri arasında hangileri yer alır? Birebir K P S S sorusu. Yazı diliyle konuşma dili arasındaki farklılıkları gidermek harf inkılabının yapılış nedenlerinden biridir. Okuma yazma oranını artırmak, evet arkadaşlar, daha basit bir alfabeyle daha çok kişi okuma yazma öğretiriz mantığıyla zaten millet mektepleri de bu görev için kuruluyor. Halkın eğitim ve kültür seviyesini yükseltmek de sonuçta okuma yazma oranı artınca eğitim ve kültür seviyesi de artacak. Bunlar neyle gerçekleştiriliyor? Harf inkılabı ve devamındaki eğitim seferberliği ile değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi birde tıp eğitimini tamamlayıp ilk Türk kadın hekimi olarak tarihimize yerini alan kişi hangisidir diye sormuş arkadaşlarım. Gülesin Muhtar, Güreyman mühendis, inşaat mühendisi, Sabiha Gökçen dünyanın ilk kadın savaş pilotu, Afet İnan tarihçi, Safiye Ali ise arkadaşlar ilk Türk kadın hekim olarak kabul ediliyor. yirmi üçte Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanmasıyla ulusal bağımsızlık süreci tamamlanmıştır. Lozan Barış Antlaşması'nda bazı konular Türkiye'nin isteği gibi, istediği gibi çözülememiş ve tekrar gündeme gelmiştir. Buna göre Lozan Barış Antlaşması sonrası Türk dış politikasında ilk çözümlenen ve ilk siyasi başarı kabul edilen konu hangisidir? Birebir K P S S sorusu. Yabancı okullar sorunu arkadaşlar. Fransa çok istiyor uluslararası arenada bu konuyu görüşelim diye. Ee, bizimkiler ne diyor? Bizim iç meselemizdir, kimse buna karışamaz diyerek Fransa'nın, e, emellerini kesiyoruz, amaçlarını kesiyoruz ve müdahaleye izin vermiyoruz. Hatta kurallarımıza uymayan birçok Fransız kolejini de kapatıyoruz değerli arkadaşlarım. Misyonerlik faaliyetleri yürüttükleri için ve yabancı okullar dışarıya müdahaleye izin verilmediği için arkadaşlar Lozan sonrası ilk siyasi başarıdır. Birebir K P S S sorusudur. Aşağıdakilerden hangisi İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanlığı döneminde yaşanan gelişmelerden değildir? Ankara Üniversitesi'ni İsmet Paşa mı açtı? Evet. Bu arada İsmet Paşa'nın dönemi otuz sekiz ila bin dokuz yüz elli arasıdır arkadaşlar. Tamam mı? Bu İsmet Paşa dönemidir. Yani Milli Şef dönemidir. Yani ikinci adam dönemidir arkadaşlar. Ee, İstanbul Üniversitesi'ni Atatürk, Ankara Üniversitesi'ni İsmet İnönü açmıştı.
Milli Kütüphaneyi kurmuştur arkadaşlarım. Harika Çocuk Yasası'yla müzik ve resim alanında e, yetenekli olan gençleri, çocukları yurt dışına eğitime gönderiyor. Örneğin İdil Biret gibi, Suna Kan gibi arkadaşlarım. Birinci on yıllık sağlık planını yapıyor arkadaşlar. Ama ODTÜ Üniversitesi Demokrat Parti dönemidir. Adnan Menderes'in bir icraatıdır. Hocam ODTÜ, KATÜ, Karadeniz Teknik Üniversitesi, Ege Üniversitesi ve arkadaşlar Atatürk Üniversitesi, KATÜ, ODTÜ, Ege ve Atatürk Üniversitesi Adnan Menderes'in icraatleridir değerli arkadaşlar. Yukarıdaki kişi özellik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Fazıl Küçük, bin dokuz yüz altmışta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Türk Başkan Yardımcısıdır. Evet, ki birebir K P S S sorusudur. Cengiz Topel, Kıbrıs'ta uçağı Rumlar tarafından düşürülen ilk Türk şehididir ki çok büyük zalimlik yapmışlardır bu insanlar Rumlar. Cengiz Topel bilgisi doğrudur ve K P S S sorusudur. Turan Güneş, Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Türkiye'nin Dışişleri Bakanı'dır. Evet, Ayşe tatile çıksın ifadesini kullanan kişidir. Kıbrıs Barış Harekatı bin dokuz yüz yetmiş dörttedir. Dönemin Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk, Başbakanı Bülent Ecevit, Dışişleri Bakanı Turan Güneş'tir değerli arkadaşlarım. yirmi yedinci ve son soruyu gördük. Amerika'nın iktisadi ve bilimsel alanda yaşadığı büyüme S S C B'nin rekabet gücünü zayıflatmıştır. bin dokuz yüz seksen beşte Sovyetler Birliği Komünist Partisi Başkanlığına gelen Mihail Gorbaçov ülkede başlattığı dönüşüm programı ile devleti eski gücüne kavuşturmayı amaçlamıştır. Gorbaçov'un dönüşüm programları kavramlarından hangileriyle ifade edilmektedir? Glasnost, açıklık, perestroika arkadaşlar yeniden yapılanmadır. Gorbaçov'u bunlar da kurtaramamıştır arkadaşlar. Darbe girişimi olacak ve Boris Yeltsin darbeci tankların önüne kendini atacak ve orada milli kahraman olacak arkadaşlar. Ve zaten S S C B dağılacak. on beş on altı ülke bağımsız olacaklar. İlk ayrılan da Gürcistan olacak. Mekik diplomasi burada olmaz arkadaşlar. Niye? Amerikalı Kissinger'ın e, İsrail ve Filistin arasında uyguladığı e, görüşmelere mekik diplomasi deniyor. Türkiye'de de Ahmet Davutoğlu mekik diplomasi uygulamıştı. Burada cevabımız bir ve iki oldu arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.